Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle daha önce çemberde açı konusu içerisinde soru çözümü yapmıştık. Pekiştirme amaçlı birazcık daha soru çözmekte fayda var. Hemen sorularımıza başlayalım. Birinci olarak bize bir O merkezli çember verilmiş. yüz yirmi derece merkez açı var. elli beş derece çevre açı var. Bu bilgilerden yola çıkarak alfaya ulaşmaya çalışalım. Tabi bu sorunun değişik çözüm yolları mevcut. Bunlardan bir tanesi şu. Bize O merkezi bu çember verildiğine göre O'yu B'ye birleştiren doğru parçasını çizecek olursak yarıçap olur. O C yarıçap, O A'nın da yarıçap olmasıyla beraber gördüğünüz üzere iki tane farklı ikizkenar üçgen var. Bilinenden yola çıkıp alfaya ulaşmaya çalışalım. elli beş derece bu ikizkenar üçgenimizin taban açılarından biri. Demek ki diğerinde elli beş derece olması lazım. elli beş elli beş yüz on derece. Demek ki buradaki açının ölçüsüne yetmiş derece kaldı. Tamamı yüz yirmi dereceydi. yetmiş dereceden çıkardık. Demek ki buradaki açının ölçüsü elli derece. Bu ikizkenar üçgenin tepe açısı elli derece ise geriye yüz otuz derece kaldı. Demek ki altmış beşe altmış beş derece olarak bulunmuş olur. Geldik bir başka örneğimize. Burada da verilen bilgilere bakıldığında O merkezli çember verilmiş. O A, O B bildiğimiz uzunluklar bunlar yarıçap. on derece var, kırk altı derece var. Alfa nedir diye sorulmuş. Gene bilinenden bilinmeyene doğru giderek soruyu çözelim. on derece çevre açı olduğuna göre gördüğü yayın ölçüsü B A yayı iki katına eşit ve yirmi derece. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit ve yirmi derece olmalı. Dolayısıyla bu ikizkenar üçgenimizin tepe açısı yirmi derece ise geriye kalan açı seksene seksen olmalı. Yani şuradaki açının ölçüsü seksen derece olmalı. Şurası da gene seksen derece olmalı. Dolayısıyla seksen derecelik açı kırk altı artı alfa olduğuna göre alfa buradan otuz dört derece olarak bulunmuş olur. Gelelim bir başka örneğimize arkadaşlar. Şekilde A B, A C ve A D birbirlerine eşit, C A D elli derece ise alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlarım şöyle düşünebilir. E bu bir çember sorusu değil. Gördüğünüz gibi üçgensel bölgeler var. Fakat arkadaşlar çemberle olan bağlantısı şu. Burada A B, A C ve A D'nin birbirlerine eşit olmasıyla beraber A merkezli A B, A C ve A D çember yayının üzerindeki noktalardan bahsediyor demektir. Demek ki böyle bir çemberin varlığı söz konusu. Dolayısıyla A bu noktada bu çemberin merkezi olur ve hemen elli derece gördüğünüz üzere arkadaşlar merkez açı olur. Gördüğü yayın ölçüsü kendisine eşit ve elli dereceydi. E, merkez açıdan dolayı elli derece oldu. Alfa elli dereceyi görüyor. Kendisi ise bir çevre açı olduğuna göre gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit ve yirmi beş derece olarak bulunmuş olur.
Geldik bir başka örneğimize. Arkadaşlar burada A B, A C gibi dikkat ederseniz kesen doğruları var. İşte B E D ve F E C doğrusal olarak verilmiş. Alfa kaç derecedir diye sorulmuş. İşte size bir üniversite sınav yaklaşımı sorusu arkadaşlar. Bakınız bunu nasıl çözeceğiz. Gene bilinenden bilinmeyene doğru gidecek olursak. A, F, E, D bir kirişler dörtgeni olduğuna göre karşılıklı açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece, bunu biliyoruz. Demek ki burası elli beş derece ise E yayın E açısının ölçüsü yüz yirmi beş derece olmalıdır. Nasıl ki bu açı yüz yirmi beş derece ise bunun ters açısı da yüz yirmi beş derece olmalı. Artık çemberli bir ilgimiz kalmadı. Buradaki B A D B A C E bir iç bükey dörtgen olduğuna göre hatırlayınız elli beş derece, alfa derece ve otuz derecenin toplamı yüz yirmi beş derece eşit olmalı. Yazacak olursak alfa artı elli beş artı otuz eşittir yüz yirmi beş olmasını sağlayan alfa değerine bakacak olursak. Şu ikisinin toplamı seksen beş derece eşittir yüz yirmi beş derece olduğuna göre alfa buradan diğer tarafa atıldığında kırk derece olarak bulunmuş olur. Geldik bir başka örneğimize. Arkadaşlar bu da gene dikkat edilmesi gereken sorulardan bir tanesi. Bu sorunun aynı zamanda çemberde uzunluk konusunda da karşımıza gelebileceğini unutmayalım. Bakın verilen bilgilere bakıldığında P T, T noktasında teğet, diğer taraftan buradaki B C yayının ölçüsü aynı zamanda A B yayının ölçüsüne eşitmiş. kırk derece var, alfa nedir diye sorulmuş. Hemen buradaki B C'nin A B eşitliğini kullanacak olursak C T kirişini çizdiğimizde buradaki yayların birbirlerine eşit olmasıyla beraber işte burası da açıortay doğrusu olarak karşımıza gelir. Yani bu açının yarısı buradaki, bu yayın yarısı burası, bu yayın ölçüsünün yarısı burası olmasından dolayı burası bir açıortay doğrusu olur. Buradaki ölçüye x'e x diyelim. Şuradaki açının ölçüsüne de y diyecek olursak, dikkat ederseniz kendisi bir çevre açı. İşte teğetliğini kullanmak adına gördüğünüz şuradaki C T yayının ölçüsü iki y derece ve iki y dereceyi gören teğet kiriş açının ölçüsü de gene y derece olmalıdır. Yani C T P açısının ölçüsü y derece olacaktır. Ve üçgenden hatırlayacak olursak x ve y'nin toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit ve x artı y oldu. E böylece arkadaşlar x artı y açısıyla buradaki x artı y yani P T D açısı birbirlerine eşit oldu. Bunun anlamı buradaki P D'nin P T'ye eşit olması anlamına gelir. Bu bir ikizkenar üçgen. Bu ikizkenar üçgenin tepe açısı kırk derece ise geriye yüz kırk derece kaldı. ikiye bölünecek yetmişe yetmiş olarak ve yetmiş derecenin bütünleri de alfa yüz on derece olarak bulunmuş oldu. Hakikaten dikkat edilmesi gereken sorulardan bir tanesi arkadaşlar.
Geldik bir başka soruya. Arkadaşlar burada bu sefer birbirlerine içten teğet olan iki tane çember verilmiş. yetmiş beş derecelik bir çevre açı var. yirmi derecelik bir çevre açı var. Bu bilgilerden yola çıkarak X'e ulaşmaya çalışalım. Şu T D M noktası bizim için hakikaten önemli bir bilgi arkadaşlar. Bunu kullanacak olursak şu T noktasından geçen şu doğruyu, D doğrusunu işte yetmiş beş derecelik açıyı teğet kiriş açıyla beraber kullandığımızda, yani yetmiş beş derecenin gördüğü şuradaki T B yayının ölçüsü yüz elli derece. yüz elli dereceyi gören teğet kiriş açının ölçüsü yetmiş beş derece. İşte bakın arkadaşlar, nasıl ki burada T B yayı yüz elli derece ise T C yayı da yüz elli derecedir. Çemberin küçülmesi yayı küçültmez. Dolayısıyla buradaki yüz elli derecelik çevre açısı, yayın ölçüsü, şuradaki D çevre açısını görmesinden dolayı o da gene yetmiş beş derece olarak bulunmuş olur. Böylece artık X'e ulaşmışız demektir. Çünkü yirmi derece ve yetmiş beş derece üçgene bakıldığında iki iç açının toplamıdır. Dolayısıyla iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan X'e eşit ve doksan beş derece olarak bulunmuş olur. Evet sevgili arkadaşlar, geldik bir başka soruya. Burada bu sefer verilen bilgilere bakılacak olursa iki tane çember verilmiş. O bir merkezli çember, O iki çember, O iki merkezli çemberin üzerinde bir yerde. Ve bu bilgilerden yola çıkarak kırk dereceyi kullanarak alfaya ulaşmaya çalışacağız. Burada bakınız önemli bir hamle var. O da şu. İşte bu O bir merkezli çemberin O iki merkezli çemberin üzerinde olması bu basit bir olay değil. Bunu kullanmamız lazım. Bakın nasıl kullanıyoruz. Dikkat edin. C'yi O bir, B'yi de O bir ile birleştirecek olursak. İşte burada şuradaki açının ölçüsü O bir açısı hem merkez açıdır hem çevre açıdır. O bir merkezli çembere göre merkez açıdır. O iki merkezli çembere göre de arkadaşlar çevre açıdır. Bilinenden başlayacak olursak buradaki A, C, O bir B, O iki merkezli çembere göre kirişler dörtgeni özelliği karşılıklı açıların ölçülerinin toplamının yüz seksen derece eşit olmasıydı. Dolayısıyla burası kırk derece ise gördüğü diğer taraftaki karşısına gelen açı yüz kırk derece olmalı. Şimdi tamamen O bir merkezli çembere odaklandığımızda, şimdi yüz kırk derecelik açıyı merkez açı olarak kullandığımızda hemen karşısındaki yayın ölçüsü merkez açı olmasından dolayı yüz kırk derece olur. Tamamının üç yüz altmış derece olmasından dolayı şuradaki yayın ölçüsü iki yüz yirmi derece olmalı.
iki yüz yirmi dereceyi gören alfa açısı kendisi çevre açı, kendisi gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit ve yüz on derece olmalıdır. Geldik bir başka soruya. Arkadaşlar, üniversite sınav yaklaşımlarından bir tanesiyle daha karşı karşıyayız. Buradaki çembere dikkat edilecek olursa A T bir, A T iki gibi teğet doğrular çizilmiş. Bir başka deyişle asıl görmemiz gereken nokta bu. A B C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi O noktası olmak üzere. Burada B'yi O'ya birleştiren doğru parçası açıortay doğrusu, C'yi O'ya birleştiren doğru açıortay doğrusu, elli beş derecelik açı ise bu A B C üçgeninin iki dış açıortay arasında kalan açısı. Hatırlayınız, iki dış açıortay arasında kalan açı elli beş, doksan eksi kullanılmayan açı, yani B O ve C O kullanılan, dolayısıyla hiç işin içerisinde olmayan açı A olduğuna göre doksan eksi A bölü iki ile hesap edilir. Yerine yazacak olursak elli beş eşittir doksan eksi alfa bölü iki. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa atacak olursak alfa bölü iki eşittir doksan eksi elli beşten otuz beş derece. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak alfa yetmiş derece olarak bulunmuş olur. Gelelim bir başka soruya sevgili arkadaşlar. Burada da gene O merkezli bir çember verilmiş. elli derecelik bir iç açı var. Açının köşesi çemberin içinde bir yerlerde. yüz yirmi derecelik bir çevre açı verilmiş bize. Bunlardan yola çıkarak alfayı bulmaya çalışalım. Öncelikle yüz yirmi derece bir çevre açı F noktasından başlayıp ta ki T noktasına, D noktasına kadar bu yayı görüyor. Ölçüsü buradan başlar ta ki D noktasına kadar iki yüz kırk derece olarak bulunmuş olur. Tamamı üç yüz altmış derece olduğuna göre F noktasıyla buradaki D noktası arasındaki yayın ölçüsü yüz yirmi derece oldu. elli derecelik açı iç açı olduğuna göre gördüğü yayların toplamlarının yarısına eşitti. Yani buradaki yayın ölçüsüne A derece diyecek olursak buradaki yayın ölçüsü yüz eksi A derece oldu. Böylece alfaya bakılacak olursa A noktasından başlayıp ta ki F, E, D, C noktalarına kadar bu yayı görür. Dolayısıyla alfanın gördüğü yayları toplayacak olursak bir tanesi A derece, diğeri yüz yirmi derece, diğeri yüz eksi A derece olduğuna göre bunların toplamlarının yarısıyla bulunur. Topladığımızda A'lar gitti. yüz artı yüz yirmi iki yüz yirmi, demek ki alfa yüz on derece olarak bulunmuş olur.
Gelelim bir başka soruya sevgili arkadaşlar. Burada verilen bilgilere bakılacak olursa O merkezli yarım çember altmış beş derecelik bir dış açı C E'nin E B'ye eşit olduğu söylenmiş. Bundan yola çıkarak alfaya ulaşmaya çalışalım. Bakın burada önemli olan bir bilgi var sevgili arkadaşlar. O da şu. C E'nin E B'ye eşit olması burada herhangi bir bilgi olamaz. Bunu kullanmamız lazım. İşte bunu kullanmak için yapılması gereken hamle şu. Bakın burada A E kirişini çizecek olursak çapı gören çevre açıdan dolayı buradaki açının ölçüsü doksan derece olmalıdır. Çapı gören çevre açı doksan dereceydi. E şimdi çemberi görmeyip sadece C A B üçgenine bakılacak olursa A E doğrusunun üzerine yüklenmiş iki tane bilgi var. Bu iki bilgi, birincisi bunun yükseklik, ikincisi kenar ortay olması. Dolayısıyla bu bize ikizkenar üçgeni tarif ediyor. Dolayısıyla bu ikizkenar üçgen olmasından dolayı öncelikle aynı zamanda bu doğru açıortaydır. Aynı zamanda buradaki altmış beş derece ise şuradaki açının tamamı da altmış beş derecedir. Bunu biliyoruz. Bilinenden yola çıkalım. altmış beş derece doksan derece ise şuradaki açının ölçüsü yirmi beş derece oldu. E buradaki açı yirmi beş derece ise açıortaydan bu da yirmi beş derece. Diğer taraftan B D gene çizildiğinden dolayı arkadaşlar bu da çapı gören çevre açı. Böylece bu da doksan derece oldu. E buradaki açının tamamı elli derece. Burası doksan derece olduğuna göre alfa da kırk derece olarak bulunmuş olur. Gelelim bir başka soruya sevgili arkadaşlar. Şimdi verilen bilgilere bakılacak olursa çemberin dışarısındaki bir B açısı dış açı yetmiş derece. Çemberin içerisindeki C çevre açısı altmış derece ve T bir, T iki, T üç noktalarında bu doğrular teğet olduğuna göre bunlardan yola çıkarak alfaya ulaşmaya çalışalım. Her zaman yaptığımız gibi hatırlayın. Bilinenden bilinmeyene doğru giderek biz açılarımızı veya bütün sorularımızı çözüyorduk. Hemen yetmiş dereceden başlayacak olursak kendisi dış açı ve B noktasından dikkat edilecek olursa iki tane T doğrusu çizilmiş. O zaman T bir ile T iki arasındaki buradaki yayla beraber yetmiş derece birbirini yüz seksen dereceye tamamlıyordu. Demek ki buradaki açının ölçüsü yüz on derece olacaktır. altmış derecelik çevre açısı T üç ile T iki arasındaki yayı görüyor. Ölçüsü iki katına eşit ve yüz yirmi derece. Buradaki açının tamamı yayın ölçüsünün tamamı üç yüz altmış derece olduğuna göre yüz yirmi derece yüz on derece ile toplandığında iki yüz otuz derece. Demek ki T üç ile T bir arasındaki yayın ölçüsü böylece yüz otuz derece olarak bulunmuş oldu. Dolayısıyla devam edecek olursak bu yayın ölçüsü yüz otuz derece olduğuna göre yüz otuz derece ile alfa birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlıyordu. Demek ki burada alfa elli derece olarak bulunmuş olur.
Evet sevgili arkadaşlar, gelelim son örneğimize. Bu örnekte de gene birbirlerine iki noktada kesen çember verilmiş. Çemberlerin kesiştikleri noktalardan kirişler çizilmiş. B E F C doğrusal, E D C gibi bir açı var. E D C açısının E D F açısının ölçüsü kırk derece olarak verilmiş buranın tamamı. Bize de B A C açısı yani buranın tamamı kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın çok basit bir yöntemle bu soruyu da çözelim. Bakınız arkadaşlar, çemberlerin kesiştikleri noktaları birleştiren şu kirişi çizecek olursak. Şuradaki açının ölçüsü alfa, şuradaki açının ölçüsü beta olmak üzere. Alfa çevre açısının gördüğü yay olan şuradaki A E yayı iki alfa derece. Aynı yayı gören çevre açı yani C açısının ölçüsü de alfa olmalı. İşte bu dönüşüm önemli. Bakın alfa iki alfa yayını gördü. iki alfa yayını gören çevre açısı ise alfa olmalıdır. Yine aynı düşünceyle beta'nın gördüğü A F yayı iki katına eşit ve iki beta ve iki beta'yı gören buradaki yayı gören şuradaki açının ölçüsü de gene beta olmalıdır. Dolayısıyla arkadaşlar dikkat edilecek olursa bize zaten soruda alfa artı beta'nın kırk derece olduğu söylenmişti. A B C üçgenine bakılacak olursa A B C üçgenindeki açılar biri alfa, diğeri beta, diğeri bizden istenen açı. Alfa ile beta'nın toplamı kırk derece ise bizden istenen açı da yüz kırk derece olmalıdır. Böylece bir soru çözümünü daha bitirmiş olduk. Bir sonraki konuda görüşmek üzere arkadaşlar.